Biraz bekliyorum arkadaşlar. Hemen başlayacak. Bir dakika sonra. Bilginiz olsun. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Saatlerimiz şu an 12.25 gösteriyor. 31 Ağustos'a giriş yaptık. Ve yarın İstanbul tek altılı çok güzel. Bugün 43 ganyan geldi. Herkesi hiç beklemediği atı getirdiler. H yazmadığın sürece o atı bulamazsın. Yarın da İstanbul'da öyle sürprize açık koşular var arkadaşlar. Ben ilk ayakta sürpriz bekliyordum ama benim atların ganyanı biri 83 lira, biri 45 lira bakmışsınızdır zaten atlara. Orada 43 ganyan geldi. Şimdi arkadaşlar 8 koşulu program var dedik. 31 Ağustos 2022 İstanbul 3. koşudan başlamadan önce 7'li plase ayağıyla başlayacağım. 7'li plase ayağıyla ilgili şunu söyleyeceğim. Bir numara Akıl Selimsin. Bu 7'li plase oynayanlar için veyahut da burada birinci üçlü ganyan oynayanlar için birinci üçlü ganyan çok tatlı para verebilir. Bilginiz olsun. Şimdi ben burada bir numaranın Aklı Selimsin'in birinci, bir ya da ikinci olması lazım ama şunu söyleyeyim. Bu at sürdürek çıkar. Eğer bu atı sokmazlarsa burada yedili plase çok tatlı para verir. Ben sadece şunu söylüyorum. Bir girmediği takdirde burada Ezer Döver ve Darlo'yu %100 bank olarak öneriyorum arkadaşlar. Yedili plase için kesin garanti gözüyle veriyorum. Ha bu 4-5 eğer bir girmediği takdirde arkadaşlar buranın üçlü bahisi de deli para verir. Onun bilginiz olsun. Eğer bir girmediği takdirde burada 4 ile 5'in ben üçlü bahise %100 gireceğini tahmin ediyorum. Bunu da bilginiz olsun. Biri %100 ikinci ya da birinci bekliyorum arkadaşlar. Bir gelmediği takdirde. Eğer bir gelirse bunlar ikinci de olabilir, üçüncü de olabilir. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar.
Hiç ummadık bir sürpriz gelirse de 4-5'in ben ikinci olacağına %100 garantisini veririm yani. Onu da buradan belirtmiş olayım. Şimdi geldik altının birinci ayağı Bakırköy Kaymakamlığı koşusu handikap 21 3 ve yukarı İngilizler 2000 metre sentetik kum. Arkadaşlar biliyorsunuz son yarışında ben Adem Aslan'la bonusu alternatif tek vermiştim şartlı 4 yarışında. Ve o yarışta Koca Vezir 60 kiloyla yarışı kazanmıştı. Adem Aslan 3. olmuştu. Hatta Inlu Fischer 7 numara o yarışta 54 kiloyla ikinci olmuştu. Bir gün bakıyoruz Edo 4 kilo almış. Diğeri 2 kilo almış, bonus 1 kilo düşmüş. Ben 8 numaranın arkadaşlar ben yine arkasından yine alternatif tek vereceğim. Şöyle söyleyeyim. Burada yarın Koca Vezir tutulur. 7 numaraya da bakacağım arkadaşlar. Ama ben şunu söyleyeyim. 7 numara son yarışında ikinci olmuş. Yine bir ikincilik yapabilir, bilginiz olsun. Şimdi buraya baktığımda arkadaşlar ben Garaviter 9 numara King Ova 8'den sonraki yazacağım 2 at, sonrasında burası H'ye kadar gider. Yani burayı H yazan rahat yarış seyreder. Yani hiç olmadık sürpriz getirebilirler. Ama ben 8'ciyim, bonusçuyum arkadaşlar yarın. İzleyip göreceğiz. Geldik ikinci ayağa. Omurilik Felçliler Günü koşusu handikap 21 1400 metre çim. Arkadaşlar bu at yarın dediğim gibi ben arkadaşlar Adem Aslancıyım. İlk ayakta alternatif gibi 8 numara bonus. İkinci ayakta 8 bana müsaade. Adem Aslan'la benim net bankom arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Geldik üçüncü ayağa. Nevzat Zaimoğlu koşusunda biliyorsunuz Arap Çelik, Rock Iron, Yürek Star bunlar beraber koşmuşlardı. Yarın yine koşuyorlar. Yine ikisi kapışacak ama ben burada 5 numarasız nem kaldısız kesinlikle yarış yapmam. Onu da söyleyeyim. Mr. Rain'le Ahmet Çelik de burada boşat değil. Onu da söylerim. Yani burası 5, 1, 4, 6'yı da yazmadan geçmem arkadaşlar. Burayı en güzel kapatan rahat yarış izler. Öbür türlü yani biliyorsunuz çok zorlu bir koşu arkadaşlar. Şimdi geldik dördüncü ayağa. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. 1 numara Kardeş Kaya, 2 numara Aşkartay, 3 numara Özekan, Zeki Dayı Berkalp, Kral Ömer, Bangır Bangır Sancaktar Kuplas. Şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar burada yarış için. 235 gündür koşmayan Kral Öper. Kral Ömer bu yarışın en şanslı safkanı arkadaşlar. Yarın Berkalp'le Zeki Dayı birinci, ikinci at çıkar, ben öyle tahmin ediyorum. 2 numara Aşkartay 60 kiloyla koşuyor. Şimdi burada ben şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ya tamam Özekan, Zeki Dayı, Berkalp ve 2 numara Aşkartay bunun rakibi. 6 numaranın yani. Kral Ömer eğer 235 gündür koşmasaydı tek verecektim. Ama ben burada bangır bangırsız da oyun oynamam. Şunu söyleyeyim, 9 numara Kuplas'ta Oyun oynamam. Geriye ne kalıyor arkadaşlar? 1-8 kalıyor. Yani verdiğim atların haricinde onu da buradan söylemek isterim. Şimdi geldik 5. arkadaşlar. 5. incelediğimde 7. koşuyu burada ben 4 numara Room for Ramazan'ı alternatif tekim. Ama şöyle incelediğim zaman burada Hakman son yarışında ikincilikle geliyor. 5 numara 101 günlük arasında ikincilikle geliyor. Scarface. Güzel bir pedigriye sahip. Şimdi bu 3-5'i yazmadan önce burada iki tane mendip orijini var. Biri 9 numara, biri 10 numara. Bunlar yarın tutulur mu göreceğiz. Yani ben 3-5'i yazdığım zaman buraya 9-10'u da yazarım. Hatta 6 numara Anadolu zamanını bile yazarım arkadaşlar. Ama ben burada 4 numara Room for Ramazan Saadettin Boyraz'la ben çok ön planda tutuyorum. Bunu belirtmek isterim. Son ayakta da arkadaşlar satış 2 koşusu 1600 metre çimde 4 numara Sour Times benim net bankom arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İkinci ayak 8 bankom. Son ayak 4 bankom. Birinci ayak 8 alternatif tekim. Üçüncü ayak 5 alternatif tekim. Dördüncü ayak 6 alternatif tekim. Beşinci ayak 4 alternatif tekim. Zaten rakipleri de verdim arkadaşlar. Bana 6 tekli bir çalışmam çıktı. Ben çalışmamda ne çıkıyorsa onu veriyorum arkadaşlar. 2 bankolu, 4 alternatif tekli. Yanlarına zaten rakiplerini de söyledim. Yarışında nasıl biteceğini söyledim. Yani herkes tuttuğu bir safkan vardır. Benim konuştuğum, yani verdiğim şablona göre değerlendirmesini yaparsınız. Mesela birinci, ikinci koşuda Akıl Selimsin. Yani Ahmet Çelik tutup yarışta burada mesela ben bakıyorum böyle jokeylere sonuncu getiriyor atı. Şimdi ben o atı sonuncu getirsin eğer ikinci koşuda Aklı Selimsin. Çok süper olur. Burada Ezer Döver'le Darley görürsünüz arkadaşlar. Biri birinci, biri ikinci de olabilir. Biri ikinci, biri üçüncü de olabilir. Ama ben %100 birinin birinci ya da ikinci bekliyorum. Bir numara gelmediği takdirde. Ama zaten ben en başta dinlediğiniz zaman buranın 3 bahisi 1, 4, 5 ile bitebilir. Ama ben 4, 5'in %100 gireceğine garantisini veririm arkadaşlar. Saygılar, sevgiler. Yarın Aklı Selimsin sürdürek çıkarsa yani yatırmak için yedili plaseyi para yapmak için çok tatlı bir ikramiye gidebilir yarınki yedili plase, bilginiz olsun. Çünkü verdiğim atlar gerçekten sürpriz plaseli atlar. Yani favori girmediği sürece çok tatlı paraya gidebilir yedili plase, bilginiz olsun. Altında gidebilir arkadaşlar. Saygılar. Hepinize hayırlı geceler diliyorum.